Ses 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 ses. Ses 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 ses. Bö. Ne haber herkese? Sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer maden yapacağız. Hadi. Başlayak. En son hatırladınız yani bu mucize olmalı, üst üste 3 defa video atıyor. Dünyanın sonu gelebilir. Böyle güzel bir evimiz var. Böyle minnoş bir ev yaptık. Böyle şurada bir alt katta bir fırın var. Üst katta da bir şey var yani. Burayı yavaş yavaş dolduracağız. Güzel manzaralı evimiz. Şimdi ya. Evet, şimdi bir sandık yapalım. Bir sandık daha yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Evet, 3. Şunu da şöyle koyarız. Güzel. Ve akşam oluyor. Şu eşyalarımı bir atayım. Ay çok uykum geldi. Bu arada önceki bölümde uyku efektini sevmemişsiniz. Tamam, artık yapmayacağım. Gün batımına bakan pencere. Uf, bu çok... Bunu vallahi ben nasıl tesadüfen oldu var ya, şu an uyanacağım.
Canı.
Gün batımı. Gün batımını izlemek çok güzel. Gün batımı, gün doğumu. Günü kim doğurdu? Gün seni kim doğurdu? İnek var. Yine ikili inek. Bir de ahtapot var. 3 dakikayı geçti bile. Şimdi yemek alayım. Sonra da başlayalım. Ama çok az yemeğim kalmış. İnek öldüreyim. İneklerin eti çok dolduruyor. 4 tane yemek barı falan dolduruyor onlar. Belki siz Evet, artık tüm Minecraft sesini duyacaksınız. Ay yumurta. Mutlu yaşayın. Yemek. 4 tane de yetmez ki bana. Bari birazcık şey olsun. Ailen orada sanırım. Şurada. Teşekkür mü? Tamam. Teşekkür etti galiba. Biz de yüzelim. Sonra tepeden çıkalım. Güneşe bakalım. Sonra koşalım. İnek gördük. Sonra ineği gebertelim. İnek espor çıktı. Sonra başka bir inek daha gebertelim. Sen şanslısın. Şanslı inek. Dur, keşke buğdayım olsaydı ya. Eve götürürdüm. Evet, dur. Şanslı inek dur. Sana güzel bir yer yapacağım. Buğday bulduğumda seni evime götüreceğim. Seni alacağım ha. 4. bölümde seni alacağım. Hatta bekle, unutmayayım diye.
Da unutmamak için senin ismini, aman seni unutmamak için bir şey yapacağım. Bu seride sen hiç ölmeyeceksin. Çünkü sen bir şanslı ineksin. Belki slime öldürürüz ama onun için de örümcek öldürmemiz lazım bir de. Neyse. Şanslı inek. Şanslı inek. Almayı unutma. Evine götüreceğim. Heh. Evet. Acaba CTRL ile olmuyor. Tamam. Seni alacağım bir ara. Sonraki bölümde seni almaya geleceğim. Ben de seni seviyorum. Hadi bay bay. Şanslı inek. Onu ev yapacağım. Şanslı ineğe ev yapacağım çünkü o kadar şanslı ki. Hem ölümden döndü hem de evi var. Of, ineğin hayatı çok iyi. Bölümdeki ilk arkadaşımızı bulduk. Şans ineği. O bana şans getirecek. Tam evimin için yok. Evimin yanına şanslı ineği koyacağız. Kömürüm var mı? Yok. Arkadaşlar yemeğin pişmesini bekliyoruz. Ne yapalım? Ne yapayım?
Hatta senin evini yapayım ben. Şimdilik. 3'e 3'lük maden kazalım ama burası olmaz. Şuradan kazayım. Hatta şuradan kazayım ya. Ne olacaksa. Ama yok ya, ben ama bugün madeni yapacağım. 10 dakika falan daha olacaksa yine de yapacağım. Ama şu şanslı yine bir yerini yapalım. Arkadaşlar sonraki bölümde şanslı ineğin evini daha da güzelleştireceğim. O yüzden like atın.
Evet. Şanslı ineğin evi hazır. Aslında ben halı yapsaymışım keşke. Ama onun için neyse ya. Şanslı inek için her şey. Dur, unutuyordum az kalsın. Burada su şöyle gel. Büyüdün mü? Yok. Büyümeni bekliyoruz. Dur, dur, dur. Dur. Bizde kemik vardı. Bir tane mi? Bundan 4 tane geliyor. Ha, şanslı inek. 3 taneymiş. Şanslı inek. Heh. Seni de artık alalım. Hı. Bu arada sonraki bölümde alacağım dedim de yani. Unuturum ben. Çok unutuyorum ben. Mesela belki videoyu art arda değil de bir bölüm ara, bir gün arayla izlemiş olursanız ben o gün videoyu kesinlikle yüklemeyi unutmuşumdur. Şanslı inek gelin. Dur. Sen git. Git. Gel. Gelen ölür, gelen ölür. Şu şanslı inek haricinde gelen ölür. Tamam. Benim evimin oraya kadar gel. Seni besleyeceğim. Çömelerek gitsem daha...
İp olsaydı. İp olsaydı daha hızlı gelirdi. Bakın, bak evin orada. İdareten şu anlık kötü gibi gözüküyor olabilir ama sonraki bölümde sana senin evini güzelleştireceğim. Gel şanslı inek. Gel. Heh. Yeni arkadaşım şanslı inek. Evet, ben de seni seviyorum. Şimdi yemeğimiz de var. O zaman ben bir tane crafting table yapayım. Ya da ben şunu alayım. Heh. Sen gel. Neyse ya, fazla gerek yok zaten. Meşale yapacağım bir tane. Evet, maceraya hazırız. Madene gideceğiz. Maden yapacağız. Hatta ben şuranın da koordinatlarını alayım. F3. 101, 172. Tamam.
Biraz bugün demir bulacağız. Sonra onu da kasacağız. Belki bu bölüm... Aha, demir de bul. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, artık beni göremez. Kolaylıkla ölebilirim ben. Zırhım da yok. <laughs> Kömür lazım bize. Kömürleri almalıyız. Neyse bu kadar yeter bence ya. Biz demir arayışına gidelim. O zaman şuradan. İnşallah bu mağaranın da sonu yoktur. Yani eğer halbuki varsa yani birazcık uzun olsun yani. Çok kısa olmasın ki yani video yani. Zaten bir 21 dakika olmuş, yüklemesi zor. Birkaç demir falan kasacağım, gideceğim ben. Onlar o kömürler de kalsın. Bu kadar yeter ya. Eğer zaten elmas bulursak zaten demirimiz de var. Direkt elmas alırız biz. Ama daha sesi yok zaten.
Hayır. Hayır. Bu kadar mıymış bu ya? Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone de olun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.